Ay ışığında. Uzaklarda dünyanın tepesinde beyaz karlar ve buzlu sularla kaplı bir yer vardır. Orada sadece balıklar, foklar ve ayılar yaşar. Ama kutup ayıları ortalıklardayken balıklar ve fok balıkları tetikte olmak zorundadırlar. Çünkü bu ayılar yiyecek ararken çok sessiz yaklaşırlar. Kar üstünde çok hızlı kayarlar ve çok hızlı koşarlar. Üstelik derin ve mavi denize etrafa hiç su sıçratmadan dalmayı da o kadar iyi becerirler ki. Bir keresinde küçük bir ayı annesine
İyi ki kutup ayısı olmuşum. Güneş sürekli parlıyor ve karları da pırıl pırıl yapıyor.
dedi.
Evet, söylediklerin doğru. Ama henüz hayatının ilk yılını tamamlamış değilsin. Yazın güneş hep parlar, geceleri bile. Ama kışın güneş hiç parlamaz, gündüzleri bile.
Dedi annesi. Küçük ayı duyduklarını düşünmek için biraz uzaklaştı. Ne kadar çok düşünürse o kadar çok üzülüyordu. Uzun karanlık kışın eli kulağındaydı ve kış geldiğinde oynamak, yüzmek, karda kaymak için ortalık çok karanlık olacaktı. Bir gece küçük ayı etrafındaki her şeyin koyu mavi ve morumsu bir renge büründüğünü fark etti. Annesi,
Güneşi gelecek yıla kadar göremeyeceğiz. Artık kış geldi.
dedi. Küçük ayı çevresine baktı. Kar gümüşi ışığın altında pırıl pırıldı. Ay çıkmıştı. Küçük ayı derin bir nefes aldı. Boşuna korkmuştu. Yaz olsun, kış olsun fark etmiyordu. Harika bir dünyada yaşıyordu nasıl olsa.